Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi İstiklal Marşı ezberleme yapacağız. Şimdi bu yarışmaya katılanlar içindir, herkes içindir, fark etmez. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. İlk iki kıtayı zaten herkes biliyordur diye düşünüyorum ama biz yine de tekrar geçelim. Korkma. Sönmez bu şafak derdi üzerine al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim. Milletimindir. Ancak çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Son noktada biz vurduk. Evet, şimdi ben ezelden beridir'i de biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yine bir tekrar geçelim. Bu arada eğer bilmiyorsanız videoyu durdurup şöyle şöyle yaptım yerden bakabilirsiniz. Evet. Evet. Ben ezelden beridir'e bakıyoruz. Burada ben şuraya kadar hepsini ezbere biliyorum. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Evet, şöyle bakacaklar için şöyle üç kıtayı da böyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi geldik. Üçleri falan bitirdik arkadaşlar. Geldik dörde. Şimdi dördüncü kıtayı çoğunuz bilmiyordur. Ben de bilmiyordum ezber. Evet, şu garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar olan İstiklal Marşımız. Bu da güzel bir İstiklal Marşımız. Evet, şimdi bakıyoruz. Diyor ki, kamera net değil he. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediği tek dişi kalmış canavar. Evet. Bunları size şimdi ezberleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ne diyorduk? Evet, bakalım. Evet, ilk başta birinci olarak şu kısmı ezberletiyorum ben genelde. Evet, şöyle. Bir parantezimizin içine alalım. Diyor ki, garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. İlk önce bunu ezberliyoruz. Üç kere dıştan, üç kere içten. Evet. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Evet arkadaşlar, okumuşsunuz diye düşünüyorum. Evet, şimdi bunu sade bakmayarak okuyalım bakalım. Evet, ben okuyabiliyorum zaten, istiyorsanız kapatabilirim, böyle kapadım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Evet arkadaşlar, bence ezberlik yine. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Burayı ezberledik. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Kamera net değil ya arkadaşlar. Anlatamıyorum. Öf. Evet arkadaşlar, ikinci yerimiz benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Arkadaşlar burası böyle iki tane de serhaddim. Haddim. Evet. Üç kere dış, üç kere iç. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Suçlu değil, daha çok neşter.
Neşter. Nasıl? Bana bir örnek gösterebilir misiniz?
İşte bunun gibi 15 numaralı uç.
Evet arkadaşlar, okumuşuz diye düşünüyorum. Evet, okumadıysanız videomu durdurup oradan okuyabilirsiniz. Evet, şimdi tekrar yapıyoruz. Kapattık kıtamızı. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Evet arkadaşlar, ezberlemiş.
Öldürmek isteyenler.
Şimdi bunları şöyle birleştiriyoruz arkadaşlar. İkisi böyle birlik olacak.
Bu ekibin
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Peki Özcan'ı Kürşat'la
Evet. Bunu böyle birleştirerek okuyacağız. Evet arkadaşlar.
Kürşat dün evden hiç çıkmamış. Evini gören
Böyle ilk şeyde olduğumuz için böyle okuyoruz.
Özcan'ın ölümü
Evet, birleştirelim. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Çıktı baba.
İçten.
Ha. Evet, bulduğumuz flash diskten bazı resimler çıktı Rıza baba.
Evet. Evet arkadaşlar, okumuşuz diye düşünüyorum. Şimdi bu iki kıtaya bir de bakmadan. Garbın afakını sardıysa, sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Evet, şimdi diğer yere geçiyoruz.
Silahları varmış.
Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Evet, bir dakika, kamerada desin.
Anladığım kadarıyla bunlar kendi mekanlarında çekilmiş resimler.
Ulusun. Ulusun, korkma.
Sabit bir yer
Nasıl böyle bir imanı boğar? Arkadaşlar bakın, ulusun, korkma. Böyle ayrı ayrı bakın. Ulusun, korkma. Bakın bu iki yer böyle şey ayrı ayrı. Burası direkt birleşik.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar?
Nereye böyle?
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Hatta şey yapalım mı bakın.
İzni kopardım bizimkilerden. 2 günlüğüne gideceğim.
Burası ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar?
Hüsnü abi için. Hadi sen de gelmez misin? Ha?
Böyle bir şey oluşturduk arkadaşlar kendimize.
Hadi bu sefer beraber gidelim.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar?
Ya bu ne kadar tatlı bir teklif böyle ya. Tam kapı ağzında hem de. Hayır, 10 dakika geciksen seni evde bulamayacağım.
Evet arkadaşlar, buraya ezber yapıyoruz şimdi. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar?
Saçmalama ya. Senin olmadan gitmeyecektim zaten. Hazırlanıyorum.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar?
Çok affedersin.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar?
Ben de yanlış anlamışım. Çok şık hareket ya bence.
Evet arkadaşlar, yaptık.
Ederim.
Şimdi son yerimize geldik.
Her seferinde böyle mi olacak abi?
Şöyle.
Her gidişimde bir
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Evet.
Bir de bunlarla mı uğraşacağım?
Başlıyoruz. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Bir gün de şu yolu huzurla gidip gelsem olur mu? İzin vermez misin?
Bakın burada soru cümlesi.
Estağfurullah.
Evet.
Bütün yollar, bütün izinler, hatta bütün izinler senin hakkında.
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. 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 İç.
Sen de. Sen de eksik ol.
Arkadaşlar okuduk diye düşünüyorum. Şimdi bu kıtayı komple. Garbını afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Evet arkadaşlar, İstiklal Marşı'mızı böyle bir yere aldım. Gördüğünüz gibi oturuyorum, yoruldum çünkü ayakta bayağı bir. Evet. Şimdi bu kıtamızı komple ezberledik. Şimdi buna geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yorum alçaklara uğratma sakın. Bugün bu iki kıtayı çalışacağız. Yarın bu iki kıtayı, sonra bu iki kıtayı, sonra da en son bunu yaparız. Çünkü ben bunu daha ezberlemedim. Ezberleyince görürüz. Ben bunu, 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 bunu biliyorum arkadaşlar. Hatta demin şuna ve şuna çalışıyordum. Ezberledim onları. Ama şimdi konumuz o değil arkadaşlar. Evet. Ben şöyle yakınlaştırayım, yakınlaştırayım.
Buraya geldiğiniz günü hatırlıyor musunuz?
Net okunmuyor. Şöyle net olsun, evet. Yakınlaştıralım.
Komiserim hoş geldiniz.
Bakın. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Şurası uğratma.
Bu gece sivilim sivil.
Burası uğratma sakın. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Beni görmeyi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim küçük hanım. Adım Fiko.
Evet arkadaşlar. Akımmışızdır diye gösteriyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çok ters ediyor da.
Evet arkadaşlar, şimdi şey geçiyoruz.
Doktoruna söz verdim, sonra kızar bana.
İkinci kitabımıza.
Pekala.
Siper et gövdeni. Dursun bu hayatsızca akın.
Adamlar için
Evet, şimdi bunları şey gibi düşünebiliriz. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar gibi düşünebiliriz. Bakın. Siper et gövdeni dursun bu hayatsızca akın. Bakın. Siper et gövdeni dursun. Kalem şey oldu bir dakika.
Hala söyleyebilir misin?
Siper et,
Ben
arkadaşlar bir dakika ya, kalem ha. Siper et gövdeni dursun bu hayatsızca akın. Şöyle. Siper et gövdeni dursun bu hayatsızca akın. Evet, siper et gövdeni dursun bu hayatsızca akın. Siper et gövdeni dursun bu hayatsızca akın. Sırt gövdeni dursun bu hayatsızca akın. İç.
Yapmış. Demet'in değerleri iyiye gidiyor. Heh, konuşmaya da başlamış. İyi bari ya. Bir ara biz de uğrayalım.
Okuduktur diye düşünüyorum. Şimdi siper et gövdeni dursun bu hayatsızca akın. Evet. Şimdi doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkındayız. Bakın, doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Bunu da şöyle yapabiliriz. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Sen çıktın başımıza. Zorla.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Evet. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. İç. Evet arkadaşlar, okumuşuzdur diye düşünüyorum. Ve diğerine geçiyoruz hemen böyle kalem böyle merak edenler için böyle tükenmez. Evet. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Evet şöyle. Kim bilir? Kim bilir? Kim bilir belki yarın, belki yarın, belki yarından da yakın. Kim bilir belki yarından da yakın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Şimdi işten.
Evet arkadaşlar, okumuşuzdur diye düşünüyorum. Evet. Okuduysak bugünkü videomuzun sonuna geldik bulunmaktayız. Arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bu iki kıtayı sadece 10, 13 dakikada ezberlemiş bulunuyoruz. Ve videomuzu hemen kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hepinize hoşçakalın. Bu arada videomu durdurup durdurup bu kıtaları, pardon, şu kıtaları ezberleyin arkadaşlar. Mutlaka çok önemli yarışmalar. Mesela bizim yarışmalarımız var. Şu 10 kıta birden. Sadece bu kıtam kaldı. Şimdi bu kıtamı ben çalışacağım. Evet. Size bu iki kıtada bol şanslar arkadaşlar. Bunu da istiyorsanız yapalım. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi benimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Evet. Bununla böyle bakabilirsiniz. Şöyle.
Kızım için yaptım abi.
Bakın.
Sadece onun için. Oğlum bize söylesen çoktan almıştık herifi.
Son iki kıta.
Sen de postu deldirmemiş olurdun. Hem herifi kaybettik, bir de seni kaybediyorduk.
Okuyun.
Evladımı tehdit etti, ne yapsaydım? Ya ölseydi?
Evet.
Ya mermi komasıyla göğsünü isabet.
Ve şu üç kıta.
O zaman ne faydan olacaktı kızına?
Şu beş kıta.
Anlaşıldı. Serbest bırakın.
Biz şu an bu beş kıtayı biliyoruz arkadaşlar.
İhbar geldi. Eşkaldeki gibi motorunu birine gönderdi.
Yani öğrenebildiysek tabii ki.
Ama
Yarın şu iki kıtayı atamayabilirim. Bilmiyorum. Yani atabilirsem atacağım. Arkadaşlar evet, bugün videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.